Değerli basın mensupları, Cumhuriyet Halk Partisi örgütümüzle ve milletvekillerimiz, Isparta Milletvekilimiz Yalım Alıcı, Muğla Milletvekilimiz Gizem Özcan, Bursa Milletvekilimiz Nurhayat Altaca Kayışoğlu ile birlikte İdare Mahkemesi'nin önündeyiz. Bildiğiniz gibi günlerdir Türkiye proje okullarda yaşanan öğretmen kıyımını tartışıyor. Bir yanda lise öğrencilerini bile isyan ettiren bir öğretmen kıyımı var. Diğer yanda ısrarla asıl noktayı kamuoyuyla paylaşmayan, gerçekleri söylemeyen bir Milli Eğitim Bakanı ve iktidar var. Ne oluyor proje okullarında? iki bin on dört yılında üçü beşi geçmez diyerek başladıkları ve bugün sayısı iki bin yüz elli üçe varan seksen bin öğretmen, beş bin yöneticinin dünyada başka hiçbir ülkede görülmeyecek şekilde seksen beş bin kişinin bizzat bakan tarafından atandığı, akla mantığa uygun olmayan bir sistemle karşı karşıyayız. Sayın Bakan, otuz sekiz bin öğretmenimiz vardı. otuz iki bini devam ediyor. altı bini yer değiştirdi diyor. Sayın Bakan, asıl soru şu. Bu altı bin kişinin görevine devam etmemesi kararını bu yetki sizde olduğuna göre nasıl karar verdin? Dünyanın hangi ülkesinde seksen beş bin kişiyi atayacak olan, bunu atayacağına göre en az yüz bin, yüz yirmi bin kişiyi tanıması gereken bir bakan olabilir mi? Sen de tanımıyorsun. Peki bu altı bin kişiyi otuz sekiz binden hangi altı binin olacağına nasıl karar verdin? Sen tanımadığına göre senin atadığın yandaş müdürlerin karar verdi. Sen atamadığına göre senin yandaş sendikan verdi. Sen atamadığına göre A K P il ve ilçe teşkilatlarında torpil pazarlıkları sonucunda oluşan listelere göre karar verdin. Giden altı bin öğretmeni konuşuyoruz bu yıl. Peki gelecek altı bin öğretmeni nasıl karar verdin? Geride kalan dokuz yüz bine yakın öğretmenin içerisinden doğru altı bini nasıl seçtin? Bir kere olsun çık Türkiye'ye doğruları söyle. De ki kardeşim, ben Türkiye'deki bütün devlet öğretmenlerini tanırım, kamuda çalışanları. Kimin o okullarda görev yapması gerektiğini, kimin yapmaması gerektiğini bilirim de insanlara masal anlatıyorsunuz. dört artı dört yıl görev süresi varmış. O görev süresi bitince giderlermiş. Asıl mesele kimin gideceği ve kimin geleceğinin hiçbir yazılı kritere dayanmadan atanmasıdır. Olan budur. Peki neden oluyor?
Türkiye'deki temel hedefiniz itaatkar ve kanaatkar nesiller yetiştirmek. Çünkü Türkiye'nin gelirlerini yandaşlarınıza peşkeş çektiniz. Şirketlerden almadığınız vergi yedi yüz bir milyar, dün mecliste bu ülkenin yoksul çocuklarına bir öğün yemek verelim diyen maliyet yüz doksan milyar. Buna itiraz etmeyecek yurttaşlar istiyorsunuz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller ister İlkesinin tam karşıtında yer alıyorsunuz. Sadece proje okullar değil, Öğretmenlik Meslek Kanunu da, Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli de, Milli Eğitim Akademisi de, sendikalara yönelik tehditleriniz de, proje okullarda tamamı itaatkar, kanaatkar, biat eden nesiller yetiştirme projeniz. Ama bu ülkenin lise öğrencileri size bunun böyle olamayacağını bir haftadır gösteriyor. Ve utanmadan bu olan biten gösterilerin öğretmenlerine sahip çıkan öğrencilerin birileri tarafından kışkırtıldığını söylüyorsunuz. Yalan olduğunu biliyorsunuz. Bunun doğal bir refleks olduğunu görüyorsunuz. Öğrencileri okula kilitliyorsunuz. Polislerle evlerini arattırıp tehdit ediyorsunuz. on iki yılınızı yakarım diyen, şuurunu kaybetmiş, acıdığımız için bu okulda olduğun, olduğunu unutma diyen yöneticileriniz var. İktidar aparatı olarak atadığınız okul yöneticileri var. Dün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir yanda siz mülakat mağduru öğretmenleri sürükleyerek meydandan götürürken, yarattığınız bin altı yüz gözü yaşlı mülakat mağduru varken, iktidarınızda sayıları bir milyona gelmiş olan atanmayan öğretmenlere on beş bini bu sene, on bini Milli Eğitim Akademisi diye bir müjde verdiğinizi söylüyorsunuz. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, ülkeye ücretli öğretmenlik yok dedin. İnternette bile ücretli öğretmenlik başvurusu yapıldığını sana hatırlatınca internetteki başvuru sekmesindeki ismi değiştirdin. Bu ülkede yüz bin ücretli öğretmen var. Köle düzeninde çalıştırdınız. Ve şimdi kalkmışsınız müjde diye on beş bin artı on bin atamadan bahsediyorsunuz ki bu sayı emekli olacaklar kadar bile olmayacak yirmi beş bine atandığında. Siz bu ülkenin bütün öğretmenlerine uzun zamandır zulmediyorsunuz. Onları tehdit ediyorsunuz. Üniversiteleri baltalarla teröristlik yaparak saldırdılar diyerek yalan söyleyen Milli Eğitim Bakanı şimdi lise öğrencileriyle uğraşıyor. İki gün önce uyardım. Moda İlkokulu bahçesinde dün de beş polis arabası vardı. İlkokul öğrencilerinin oyun oynayacağı alanları polis araçlarıyla kapatıyorsunuz. Yapmayın.
Lise öğrencilerini tehdit ediyorsunuz, yapmayın. Ailelerini tehdit ediyorsunuz, yapmayın. Öğretmenlere zarar veriyorsunuz, yapmayın. Ve ülkeye çıkın, gerçekleri söyleyin. Bu binlerce öğretmeni sadece ben atadım. Hiçbir kritere dayamadan atadım. İtiraz buradan kaynaklanıyor deyin. Sayın basın mensupları, Türkiye'de çok ciddi bir huzursuzluk var. Çünkü yurttaşlar adalet istiyorlar. Okulda adalet istiyorlar. Ad- adliyede adalet istiyorlar. Yargıda adalet istiyorlar. Ve maalesef Sayın Bakan her açıklamasıyla büyük bir sevgisizlikle, büyük bir nobranlıkla, insana değer vermezlikle açıklamalarını yapmayı sürdürüyor. Ben buradan soruyorum. Siz bu ülkeyi hiç sevmediniz mi? Bu ülkenin çocuklarını, bu ülkenin gençlerini hiç sevmediniz mi? Şarkıdaki gibi sen kimseyi sevemezsin diyor. Hiç mi bu ülkenin çocuklarını sevmeyeceksiniz? Öğretmenlerini tamamıyla yandaş listelerle uzaklaştırdınız. Öğrencilere zulüm yaşattınız. Bundan vazgeçin. Bugün Bölge İdare Mahkemesi'nin önündeyiz. Muğla Milletvekilimiz Güzem Özcan, hukukçumuz, başvurumuzun içeriğini sizlerle paylaşıyor olacak. Saygılar sunarım.
Teşekkür ediyorum. Değerli basın emekçileri, kıymetli kamuoyu, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yapılan proje okulu atamalarına ilişkin işlemin iptali ve ilgili düzenlemenin somut norm denetimiyle Anayasa Mahkemesi'ne taşınması için hep birlikte davamızı biraz sonra açacağız. Bunu tüm kamuoyunun bilgisine sunuyoruz. Bu atamalar elbette ki hukuk devletinin temel ilkeleriyle tamamen keyfi ve hiçbir nesnel kritere dayanmadan yapılan atamalardır. Bakan kendisine verilen atama yetkisini belirli nesnel kriterler belirlemeden e, koyarak eğitime telafisi imkansız zararlar verilmesinin önünü açmıştır. Bu işleme de açıkça imza atmıştır. Eğitimin niteliği, öğretmenlerimizin hakları, öğrencilerimizin ve velilerimizin eğitim hakkı açısından söz konusu idari işlemin yürütmesinin durdurulması gereklidir. Bu uygulama anayasamızın hem eşitlik ilkesine hem de liyakat ve kariyer esaslarına açıkça aykırılık teşkil etmektedir. Kaldı ki bu işlemle ilgili yönetmeliklere de aykırı olduğu açıkça ortaya konmuştur. Öğretmenin görev süresinin hesaplanma biçimi ve atama dönemleri belirlenmiştir. Ancak ders yılı devam ederken, öğrencilerin sınav zamanı devam ederken hiçbir meşru gerekçe olmadan yapılan bu atamalar hukuksuzdur. Biz bu davayı hem hukuksuzca mağdur edilen öğretmenlerimiz, hem konunun asıl mağdurları öğrencilerimiz ve velilerimiz için açıyor ve eğitimde adalet istiyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Şimdi davayı açalım beraber. Buyurun. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.